Ela gözlerine kurban oldum. Ela gözlerine kurban oldum. İki laf edelim, kaçma ne olur, gitme ne olur. Kıskanırım seni yıldızdan, aydan, başıma belalar açma ne olur. Kıskanırım seni yıldızdan, aydan, başıma belalar açma ne olur.
Gurbet oldun Çamoluk, sıla oldun Taşdemir. Anam babam orada ya, dört mevsim bahar Çamoluk. Yaylasına köyüne, buz gibi akan ırmağına, dağına, taşına, toprağına. Can kurban, canım kurban Çamoluk. Çamoluk Taşdemir deyince derim sazlara, dertli çalsınlar. Yine geldi aklıma anam, babam, kardeşim. Dört mevsimi bahar Çamoluk. Can kurban, canım kurban Çamoluk.
Ben bıktım o Yandım elin dilinden, el ne bilir gariplerin halinden, benim halimden. Avlar içeyim senin elinden, her gün buralardan geçmene olur. Zehirler içeyim senin elinden, daha buralardan geçmene olur.
Yine bir bayram sabahı, şafak anca söküyor. Kimselere diyemediğim bir sızı var yüreğimde. Öpecek bir el, yaslanacak bir omuz olmayınca. Sevinç yerine elem, keder olur gözünde. Yoksa bayramlarda anan, baban, kardeşin. Hüzün kokar buram buram, sıla özlemi basar içini. Gam, kasvet, efkar basar yüreğini. Kor ateş yakar kavurur benliğini. Anlat deseler, hadi anlat. Bugün bayram, nedir bu halin? Sevinçten uyuyamadığım bayramlardan değil ki. Anam, babam, bayramın mübarek olsun diyeceğim bir el. Öpeceğim o mübarek eller yok. Daha neyim olsun? Daha neyim olsun?